Herkese günaydın. Oyun oynuyoruz. <laughs> İlker'i işe gönderdik. Sonra Irmak'ın üstünü giydirdim, hazırlandık, indik aşağıya. Karnımız acıktı, şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Ne yiyelim? Ne yiyelim kahvaltıda? Omlet yiyelim. <laughs> Biz her gün omlet yiyoruz kahvaltıda. Bizim kahvaltımız omlet. Değil mi kızım? Omlet. Omlet yiyelim. Bugün saçımı ördüm şöyle iki yandan. Irmak'ınkini de örmek istedim ama ördürtmedi o kendisininkini. Durmuyor, böyle böyle yapıyor. Bir de saçları çok ipincecik, yumuşacık, elimden kayıyor örerken. Her zamanki normal düz saç Irmak'ınkisi. Böyle azıcık bir hamur tuttum. Pişi yapacağım şimdi. Böyle çok azıcık, fazla olmasın dedim. Uzun zamandır yapmıyordum. <laughs> Irmak burada. Oradan aldı portakalı. <laughs> Isırdı, yiyor vallahi. Kızım yenmez öyle. Bak. <laughs> Ama yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra versin anne onu sana, olur mu? Şimdi yemek yemez onu verirsem önce. Heh, oyna öyle. Aferin kızıma. Hadi anne de işini yapsın. Şimdi açayım. Canım çekti. Uzun zamandır yapmıyordum ee, böyle pişi. Dedim hadi azıcık yapayım hamur. Pişsin. Diyet, diyet gitti. <laughs> Ne yapalım yani, her zaman diyet olmuyor. Ee, şöyle hazırladım. Yanına da tahin pekmez koydum ve şu kocaman üzümlerden koydum. Afiyet olsun. Sol elinle yiyorsun ama anneciğim. Bu elinle al. Bu elinle al. Aferin benim kızıma. Aferin, bunu alma. Aferin. Çık tamam. <laughs> Aferin benim kızıma. Yavaş ol. Tamam.
Devam edebilirsin. Ayağa kalkma, ayağa kalkma. Heh. <laughs> Yoruldun değil mi? Yoruldu. Aferin benim kızıma. Örümcek seni. <laughs> Tamam, hadi gidelim. Az kaldı. Aferin. Aferin. Ayağa kalkma öyle. <laughs> Tamam, hadi son merdivene de gidelim. Aferin kızıma. Aferin. Aferin. Devam et. Devam et anneciğim. Aferin Irmak. Çamaşır toplayacağım şimdi. Tatlı aşkım. Şu kalorifer suluklarını takmayı unutmuşum. Yukarınınkisini taktım. Şimdi aşağınınkisini de takayım. Cam önündeyiz. Kalorifer suluğu demiştim ya, şu şekilde. Ee, bunu yana asıyordum normalde. Irmak şimdi yanda oynar diye böyle arkaya as- astım. Heh. Arkaya koydum. Ee, içine su koyuyorum. Kalorifere asıyorum. Ee, bunu asmamdaki sebep ise evde e, nem olmuyor. Kaloriferli evlerde böyle kuru bir ortam oluyor. Kuruyor yani hava. O da sağlıksız bir ortam oluyor. Ee, yani doktorlar bunu öneriyorlar. Ya başka şekilde de evinizi nemlendirebilirsiniz. Buhar şeyleri var, aletleri falan var da. Ben geçen sene çok düşündüm. Alayım almayayım, alayım almayayım. O buhar aletlerini de kimisi iyi yorum yapmış, kimisi kötü yorum yapmış. O yüzden almak istemedim. Ee, ama bunu bütün odaya koymuştum yani geçen sene de. Daha önce de vardı da geçen sene bütün odalara koydum. <laughs> Dokuz, on, altı, yedi, dokuz, on, beş benim adım. Dıdı. Ben kaçar mı? Hoppa. Bir. Ha. Hoppa. Sekiz. Ay, çıktı. Alışverişe gidiyoruz biz. Alışverişe gidiyoruz. Eksiklerimiz var. <laughs> O ne ya? O ne ya? Nasıl sevinç? O nasıl sevinçti kızım? <laughs> Aa. Nereye gidiyorsun sen? Alışverişe mi gidiyor benim kızım? Hmm. Aa, hadi gidelim, üşümeyelim. Kış gelmiş. Alışverişe gidiyoruz şimdi. Eksikler var. Onları alalım. Gündüz çıkmadık soğuk diye. <laughs> Buz gibi. Buz gibi hava. Aa.
Ne kızım o? Bak şuraya bakıyor. Değişiyor ya sürekli. Ay. Burada mı araba? Buradayız. Sağlıksız yemek saatindeyiz. <laughs> Şimdi Irmak'ın uykusuna yarım saat falan kaldı. Ee, yemek yapmamıştım bugün. Yiyecek misin kızım sen de? Yiyecek misin bebeğim? Yemek yapmamıştım ama Irmak akşam yemeğini yedi. Dünden kalma yemekler vardı. O yedi. Ama şimdi yine yemek isterse veririz ona da.
Çünkü şimdi bir paracığınız bir yirmi beş T
Şimdi İlker'le birlikte patates kızarttım böyle. Sosis kızarttım. Sağlıksız.
Yapacağınız tüm harcamalarda paracıklarınız
Televizyon sesini kısayım. Böyle bir menü oldu ama en sevdiğimiz menülerden birisi değil mi aşkım?
Evet canım.
İlker'e her gün böyle menü olsun. Her gün.
Yaşasın sağlıksız beslenmek.
<laughs> Gerçekten öyle ama İlker böyle ne fasulye sever, değil mi aşkım? Ne ıspanak sever, hiçbir şey sevmez. Böyle ay böyle patates kızartması olsun, sosis olsun, sucuk olsun, köfte olsun. Ya biz böyle. Al kızım. Ben canım çektikçe yapıyordum eskiden. Şimdi Irmak olduğu için her gün yemek yapıyorum. Yine her gün yapmıyorum. <laughs> Her gün dedim, bugün yapmadım mesela. Şimdi Irmak'ı uyuttum. Bugün çok yorulmuş. Yanına yattım, sarıldık, hemen uyudu. Yani böyle bir beş dakikada falan uyudu yani. Keşke hep böyle olsa. Şimdi vlogu düzenleyeceğim. Ondan sonra da dinlenmek istiyorum. Çok yoruldum. Ben de çok yoruldum bugün. Bizden bu gecelik bu kadardı. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.